Evet arkadaşlar, bugün sizinle çalıya girmek yasak videosu yapacağız. Ama köşede doğarsak biraz daha şanslı olacağız. Ama şöyle bir kural da var. İlk dörde girersek her türlü kazanmış oluyoruz. Ama ben ikincilik, üçüncülük bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size savaş günlüğüne girip oradan yapacağız. Tekrar. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Şu an takımları göstereyim. Maç başı. Uy, şansa bak. Ortada doğduk. Şansa bak Allah'ım. Çok şanslıyım arkadaşlar gerçekten. Şansım için bir like atar mısınız? Şansım çoğalsın ve ne olursun bu videoya 150, 2000, 3000 abone gelsin arkadaşlar. Ne olur, çok emek veriyorum yani oyun hazırla. Bütün yorumlarınızı okuyacağıma söz veriyorum. Hatta her yorum yapan, like atan herkese yorumunu okuyorum, dediği görevleri yapıyorum. Bu arada şöyle bir şey var. Şimdi Brawl Stars'tan eğer ki yorum yapıyorsunuz ya, işte o yorumlardan görev falan yazın. Yazdığınız görevleri de yapacağım gerçekten arkadaşlar. Görev yazarsanız yapacağım.